Maç önü yaptığım yorumda bu maçın çok zor geçeceğini, hatta kazanamayacağımızı, Avusturya'nın daha şanslı olduğunu söylemiştim. Bunları niye söyledim? Avusturya'nın grup maçlarında oynadığı olumlu futbol, pozitif futbol ve grupta çok önemli rakiplerin önünde bitirmesi, bizim zaman zaman iyi, zaman zaman da kötü oynayışımız bu e, sonucu e, rakibin lehine çevireceği düşüncesi bizde hasıl olmuştu. Doğru. Ama çok mutlu olduk, çok sevindik. Yani e, oyuncuların maçtan sonraki gösterileri, şimdi e, insanların e, caddede e, gösteri e, konvoyları çok önemli. Tribündeki e, taraftarlarımızı şimdi caddelerde e, sevinç gösterileri muhteşem olur. O atmosferi biz de daha önce bulunduğumuz şampiyonlarda yaşamıştık. E, dolayısıyla e, oyuncularımızın e, saha içerisindeki e, muhteşem e, görüntüsü ve rakibi alkışlamaları çok centilmence e, bir tutumdu. Çok düzeyli e, bir sevinme oldu ve e, kutlama oldu. Tebrik ediyorum herkesi. Sahadaki mücadele müthişti. Müthiş oynadık. Yağmurlu hava olmasına rağmen, ağır saha olmasına rağmen e, çok e, tempolu maç, rakiple e, dişe diş bir oyun, iyi boğuşma, iyi savaşma, iyi pas, iyi derin toplar. Zaten e, biz e, bunları söylüyorduk. Yani rakip ön bölgede çok e, önemli presler yapıyor ve önemli top kazanımları e, yapıyordu. Ve nitekim öyle birkaç tane de pozisyonları oldu. Bizim bunları ne yapmamız lazım? Çabuk orada kısa paslarla, dikine derin toplarla rakibin arkasına sızmalar. Çok önemli pozisyonlar bulduk. Ama maçta çok önemli üç tane dokunuş oldu. Bir tanesi müthiş bir sol ayak. İki tane korner atışı. İkincisi Merih'in iki tane topa dokunuşu, kafa dokunuşu. Üçüncüsü uzatmalarda e, Mert'in sağ eliyle dokunuşu ki yani Allah göstermesin orada bir gol olsa uzatmaya kalır, işler tamamen e, çorbaya dönerdi. Yani bu üç tane dokunuş bize hayat verdi. İşte futbol böyle bir şey. Futbol e, elle oynanan bir oyun olmadığı için sonucun kestirilemeyecek olduğu, sürprizlerin olabilecek olduğu. Kaldı ki bizim kazanmamız sürpriz mi? Değil. Ama işte bu üç tane dokunuşun olması ve hele sonda Mert'in e, müthiş dokunuşu, yani e, gözlerimizi kapattığımız bir durumda bizi hayata döndürdü. Bugün neler oldu maç içerisinde? Rakip e, Doğru, çok koş, çok pres yaptı ama biz çok önemli paslar yaptık. Ayağı iyi oynayarak bir defa rakibin dengesini bozduk. Yorulmasına neden olduk ve bize pres koymalarını, genelde pres koymalarını engelledik. Yani boğuşma oyunundan, güce güç oyunundan ve tempo oyunundan, koşu oyunundan akıl oyununa döndüğümüz zaman işte böyle oluyor. Çinlilerin çok önemli bir sözü vardır. Kaz tüyü aslan pençesinden güçlüdür, kılıçtan keskindir diye. Dolayısıyla pas trafiği rakibi durdurdu. Çok onları oyunun temposundan düşmelerine neden oldu. Şut dahi atamadılar. Yani iyi kapattık. Hele iki sıfır olduktan sonra kalemizin önünde iyi biriktik. Rakibe şut attırmadık. Kenar oyunu onlar e, oynayabilseydi, daha iyi oynayabilseydi, daha iyi sızmalar yapabilseydiler belki oyuna ortak olabilirlerdi. Ama e, çok da e, bunu başaramadılar. Arnautovic olunca tabii çok önemli bir oyuncu ama çok yaşlı bir oyuncu. Rakip on kişi oynadı. Yani Arnautovic'in e, kendi takımına çok büyük katkısı olmadı. İyi ki de öyle oldu. Biz ne yaptık? Barış Alper'le gene muhteşem oynadı bugün. Arda çok iyi paslar yaptı, çok iyi servisler yaptı. Orkun müthiş rahatlattı takımı. Orsa da çok koştuk. Abdülkerim inanılmaz oynadı e, Merih'le beraber. Ve e, çok e, Mert'in e, ayak tekniği, top tekniği, kaleden oyunu başlatması, hiç paniklemeden oynaması e, çok çok iyiydi ki ilk maçta bizi Mert bayağı panikletmişti yediği golle beraber Gürcistan maçında. Ama bugünkü oyunuyla beraber bize büyük katkı sağladı, büyük kaleci olduğunu gösterdi. Milli takımımız bugün kazanmakla beraber Hollanda'nın rakibi oldu. Şimdi Hollanda düşünsün, ee, iyi oynuyoruz, iyi oynadık, iyi pas yaptık. Şimdi yine iyi pas yapan bir takımla oynayacağız. Avusturya, Hollanda gibi çok pas yapan bir takım değil, birinci bölgeden üçüncü bölgeye hızlı geçişlerle e, oynayan bir takım. E, ama biz şimdi daha pas, daha kanat oyununu oynayabilen, daha total futbolun e, gereklerini yerine getiren bir takımla oynayacağız. Ya iyi ki kazandık. E, ülke mutlu oldu. E, bunlara çok ihtiyacımız vardı. E, belki istatistikler anlamda söylediklerimiz e, zaman zaman çıkmayabilir ama nelerin olduğu, olduğunda da e, neler yapabileceğimizi e, söylüyoruz. Bu anlamda e, ben çocuklarımızı kutluyorum. Derin top, ayağa pas ve sivri oyun, kısa paslar bize e, maçı kazandırdı. Dediğim gibi üç tane dokunuş maşallah çok güzel oldu. Tebrik ediyorum çocuklarımızı, tebrik ediyorum ülkemizi.